Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde sizlerle birlikte 3D yayınlarına ait Türkiye geneli deneme sınavı duyurusunu gerçekleştireceğim. Şimdi Türkiye geneli deneme sınavları bizim için çok önemli. Neden? Çünkü çok yüksek katılımlı sınavlar oldukları için arkadaşlar, bu yüzden sıralamadaki yerinizi, yani Türkiye sıralamasındaki yerinizi yakın bir şekilde görmenizi sağlamakta. 3D yayınlarının biliyorsunuz arkadaşlar, biyoloji denemelerini çözmekteyim. Yani simülasyon denemelerini çözmekteyim. Türkiye geneli deneme sınavlarında ben çözüyorum. Şimdi aşağı yukarı sorduğum zaman birinci deneme sınavına yaklaşık 20.000 kişi girmiş. Şimdi 20.000 kişideki yerinizi görmek çok önemli. Neden önemli? Çünkü sınava yakın bir şekilde görebilmeniz açısından bu sınavlara girmeniz bizim için önemli. Yani baktığınız zaman bir sınav provasıymış gibi gerçekleştirilecek. TYT birincisini yapmışlar. Şimdi ise TYT ikincisini yapacaklar. 7-10 Ocak arasında uygulaması gerçekleştirilecekmiş. Son başvuru tarihi ise 25 Aralık 2021'de olacakmış. Yani bugün ayın kaçı? 15'i değil mi? 15'i. İşte 10 gün sonrasında bitecek başvuruları. 25 Aralık'a kadar başvurabiliyorsunuz. Sınavın gerçekleşme tarihi ise 7 ile 10'u arasında. Ben sorular tarafıma ulaştırıldı biyoloji kısmı. Onların çözümlerini yapacağım işte birkaç güne. Güzel sorular. Yani gerçekten iyi düşünülmüş, kallavi sorular olmuş. Güzel. Onların çözümlerinin tamamını ben yapacağım. Şimdi birinci deneme sınavını göndermişler bana. Ve şöyle poşetli bir şekilde yine ÖSYM'nin sınavlarına girdiyseniz eğer ki zaten biliyorsunuz bu tasarımda bulunmakta. Arka kısmında ise yine bir optik form bulunmakta. Yine ÖSYM'nin o poşetli versiyonunu aynı şekilde gerçekleştirmişler. Zaten amaç burada tamamen ne arkadaşlar? Buradaki amacımız tamamen ÖSYM provası olmasını sağlamak. Yani tamamen onun ayarında olmasını sağlamak. Açtığımız zaman şöyle açalım hemen. Açtığımız zaman içerisinden yine ÖSYM'nin vermiş olduğu optik forma benzer bir optik form çıkıyor. Ve aynı şekilde yine ÖSYM'nin kitapçığının aynısından çıkıyor. Yine sınav yönergeleri bulunmakta. Şurada yine sınav yönergeleri de bulunmakta. Tamamen zaten hani şöyle göstereyim. Tamamen ÖSYM'nin ayarında, yani dijitalleştirilmiş kısmı ÖSYM'nin ayarında gerçekleşiyor. Yine Tamamen ÖSYM dizaynında, yani gördüğünüz üzere tamamen ÖSYM dizaynı yapılmış sınavda. Şimdi buna nasıl katılacaksınız peki? Onu da söylemiş olalım. Eğer ki işte gitmiş olduğunuz dershane olabilir, gitmiş olduğunuz özel okul olabilir. Eğer ki 3D yayınlarıyla veyahut da çözüm yayınlarıyla anlaşması varsa, 3D yayınları çözüme ait anlaşması varsa doğrudan katılabiliyorsunuz. Ama tabii ki de her okulun veyahut da her dershanenin veyahut da herkes dershaneye veyahut da özel okula gitmiyor. Ben normal şekilde katılamaz mıyım diyorsanız elbette ki katılabiliyorsunuz. 92 tane sınav başvuru merkezi bulunmakta. Aşağıya linkini bırakmış olacağım. O link üzerinden de ne yapabilirsiniz? Katılabilirsiniz. 92 taneymiş şu anlık, daha da arttırılacakmış bu. Yani olabildiğince her yerden daha fazla kişi girsin. 20 bine biz ne yapalım? 50 bine çıkartalım, 60 bine çıkartalım diye uğraşıyorlar. Sorular dediğim gibi ince eleyip sık dokunuluyor arkadaşlar. Bana gelen sorularda gördüm zaten. Bugün ulaştırıldı tarafıma ikinci denemenin biyoloji soruları. Çözümlerini yapacağım hatta birazdan. Tabii yayınlamayacağız ama 11 Ocak'tan itibaren Senin Biyolojin YouTube kanalında olmuş olacak onların çözümleri de. Yani bu tip şeyleri kaçırmamak önemli. Dershaneye gitmiyor olabilirsin. Özel okula gitmiyor olabilirsin. Ama normal bu tip Türkiye geneli deneme sınavlarını kaçırmamanızı önemli rica ediyorum. Bundan sonraki Türkiye geneli deneme sınavlarında duyurusunu kanalda yine gerçekleştirmiş olurum değerli dostlar. Bilginiz olsun. Dediğim gibi 25 Ocak'a kadar, 25 Aralık'a kadar başvurular devam ediyor. Başvurabilirsiniz. Sınav ücreti ne kadar onu bilmiyorum. Onu hani başvurduğunuz kurum size söyleyecektir diye düşünüyorum. 7'si ile 10 arasında ise bunun uygulaması gerçekleştirilecek. 11 Ocak'tan itibaren ise arkadaşlar ben biyoloji sorularını Senin Biyolojin YouTube kanalımıza koymuş olacağım. Onu da söylemiş olayım. Açıklama kısmına başvurabileceğiniz linki de bırakmış olacağım. O zaman bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalınız. Kendinize iyi bakınız.